Servis servis.
Evet arkadaşlar, çatımızdaki brandayı bu şekilde uzattık. Rüzgarı fazla aldığından ve güneşi çok geldiğinden dolayı. Şimdi kuşlarımız bu şekilde, İngiliz ve yerli kuşlarımız var. Daha eksiğimiz var kafeste. on bir tane, beş tane dişi, yok altı tane dişi, beş tane erkek var şu anda kafesimizin içinde.
Hadi.
Bunlar daha önceden ee, tek tek çift olan kuşlardı, salmaya attık. Bakalım sonucu bekleyeceğiz. Tabi burada biraz ses olduğu için, şey olduğu için kuşlar biraz ürktü. Ee, İnşallah ilerleyen süreçlerde daha güzel. Ayrıca burada dört tane kafesimiz var. Bir tane aşağıda kafesimiz var. Bunlara gene çiftler gelecek. Daha sonra yuvalıklarımız mısır bölümünü alacak. Burada da yavru kuşlarımız var. Değişik. Tabi bunda tüy hastalığı olan yavru kuşum da var. Buna da bakım yapılacak inşallah.
Abi
Onun dışında başka bir şey yok. Teşekkür ederim.